Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yavru kuşum Cevizi tanıyacağım. Yani bebek. Tam olarak 3 aylık. Az önce köpekle bir tane savaş <laughs> yaşadılar. Çok komik. Şimdi işte çok oyuncu. Başka saçlarımla oynuyor. Sonra yani köpük kovaladığı oluyor. Köpük kaçıyor. Köpük bizim kedimiz. Biliyorsunuz. Kanalımda paylaşmıştım onun şeyini de. Bugün de cevizde sıra. Ay yani. İşte böyle üstünüze kakı yapsa bile ne? Yani geçiyor. Yani öyle kedi için kedi fazla, evet kedi kötü. Kedi bir de ısırıyor. Ama bu ısırmıyor, sadece gagalıyor. Ay. İşte yani bu kadar. Arkadaşlar şimdi köpeği gösterelim. Köpek karşınızda. Köpek erkek bir kedi. Kuşum da erkek. Yani köpek beyaz bir kedi. Fiziksel özelliklerini söyleyeyim. Yani görünen ilk köpekten başlayayım. Köpeğin tüyleri beyaz, gözleri bal sarısı. Yani dışları, içi de siyah. Yani onun başka fiziksel özelliği yok. Cevizin bir sürü fiziksel özelliği var gördüğünüz gibi. Mavi, mor, yeşil, yeşil var mı baba?
Hı hı.
Yeşil, sarı. Yani bir sürü. Onu söyleyemem. Ay. Yani böyle gözleri siyah. Bütün kuşları siyah. Arkadaşlar ben hangi hayvanları besledim söyleyeyim mi size? Hamster. Şimdi kedi besliyorum. Kuş besledim. Yani başka balık besledim. Bu kadar yani. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.